Marangoz kapıya takılmayan <laughs> soba da var. Ya da AGD. Yok yok, başka yok.
AGD açıktı değil mi? Arası gününe.
Şey yanıyordu.
Şimdi de açık.
Gençler orada.
Geçen gün Ali Hoca aradı. Şeye gidelim mi, maç izleriz falan filan.
Şey yap.
Arkadaşlar bugün kar daha güzel yağıyor be.
Çarşamba günü. Ben de geçtim oraya, baktım Ali Hoca yok. Aradım, neredesin? Ahmet abinin orada. Ya dedim ben niye çağırıyorum? Adamlar da alışmış, tayfa yok mu diye. Dedim yok, tayfa başka yere geçmiş. Karşı yağmur mu yağıyor?
Evet.
Abo. Benim de.
Abi kara çevirdi oğlum lan. Önce yağmur yağıyordu. Şimdi kara.
O zaman da kar yağıyordu da yağmurla beraber yağıyordu. Şimdi tamamen kara döndü.
Ne çekiyorsun sen? Bir şey çekmiyor ki. Gözükmüyor şu an. Yağmıyor yani.
İstanbul'da az önce sizlerin de şu anda ekranda gördüğünüz gibi kısa süreli bir kar yağışı gerçekleşti. Yılın ilk karı diyebiliriz. Net bir şekilde görüyorsunuz sizler de. Kar yağışı net bir şekilde yaklaşık bir 10 dakika kadar sürdü. Bu 10 dakikada direkte hafif bir beyazlama oldu ama onun akabinde yağmurun etkisiyle de kar etkisini yitirdi ve şu anda tamamen durmuş durumda. Kısa süreli yağışla kar yağışı ilk adımını İstanbul'a atmış oldu. Evet, şu anda kar yağışı tekrar başladı. Hafif hafif yağmaya devam ediyor. Yükseklerde hissediliyor. Kar soğuğu ise burada maalesef ki biz çok şiddetli bir şekilde hissetmeye başladık. Birazdan görüntüler sizlerle olacak. İstanbul'a yılın ilk kar yağışı sizler de görüyorsunuz. Tam şu hizadan görebiliyorsunuz, kar yağışı hafif hafif başlamış durumda. Olduğumuz nokta İstanbul'un en yüksek noktalarından bir tanesi. Çamlıca'nın eşdeğeri olan Sultan Gazi'deki Habibler Mahallesi, Malkoçoğlu Mahallesi'ndeyiz. Burası çok yüksek, rakım olarak yüksek bir yer. Yılın her senesinde, her kış ayında buraya ilk kar yağışı düşüyor ve şu an sizler de buna şahitlik ediyorsunuz. Ve şöyle ben zoom yapacağım. Yapamadım çünkü ön kameradan çektiğim için zoom yapamadım ama şimdi kamerayı değiştireceğim. Sizler de bu olayı görmüş olacaksınız. Evet, şu anda kar yağışı tekrar başladı. Zannedersem ki devam edecek böyle kısa kısa aralıklarla yağış. Hava durumu ve meteorolojide kar yağışı görünmediği halde İstanbul'da kar yağışını yaşıyoruz şu anda. Sizler de görüyorsunuz. Evet, bir yandan hızlanıyor. Evet, şöyle daha net bir şekilde hem kar yağışını hem de net bir şekilde görmeniz açısından evet, şu anda sizler de görüyorsunuz efendim. Kasım'ın ilk gününde kar yağışıyla başlamak da tabii ki farklı bir şey olsa gerek. Evet.
Beyefendi neye bakıyorsunuz?
Yani kar mı yağmur mu ayırt etmeye çalışıyorum. Şu anda ne kara benziyor ne yağmura. Yani galiba yağmurla karışık kar yağıyor.
Bugün ayın kaçı?
Tabii bugün ayın biri şu an itibariyle ama geçmişte tabii ki ilk kar buraya düşerdi.
31 Ekim bugün. Biri olmadı. Daha henüz biri olmadı. Çünkü 12 olmadı.
Yani şu an biri olmak üzere.
Evet, olmak üzere. Şöyle
Geçmiş yıllarda da İstanbul'da zaten kar yağışı başladığı zaman karın ilk düştüğü ilçelerden bir tanesi. Özellikle bu askeri kısmı Habibler Mahmut Bey, Sultan Gazi kısmına her sene kar yağdığında ilk kar buraya düşer. Bu sene de sanırım yine kar buradan başladı. İnşallah yağışlar uzun zamandır olmadığından dolayı kar yağışının da biraz daha fazla olması kuraklık bir anlamda bu kış bitirir diye düşünüyorum. İnşallah kış normal mevsimine yine döner eskisi gibi. Biz de bu susuzluk tehlikesinden kurtulmuş oluruz. Şu anda zaten göller ve barajlar tamamıyla kurumuş vaziyette. İnşallah bu kış böyle yağışların çok olduğu bir kış olmasını diliyoruz bu açıdan.
inşallah. Şöyle bir biz de görelim. Ve sizler de görüyorsunuz şu anda sevgili izleyenler. Karla karışık şekilde devam ediyor yağış.
Biz eskiden ben hazır betonla falan çalışıyordum. Giresun ama bana küfrettim. Açtım telefonu. Tekrardan.
Tekrar başladı kar.
Ali'ydi asubay emeklisi.
Evet, kısa kısa kar yağışları devam ediyor.
Açtım dedim amına koyduğum yerinde. Ha dedim bu saatte gel.
Evet, tekrar kar yağışı başladı. Büyük ihtimalle bu gece kısa süreli yağışlar devam edecek gibi görünüyor. Hava soğukluğu gittikçe artıyor. Allah sokakta kalanlara yardım etsin, yardımcılar olsun. İnşallah soğuklarda can kaybına sebep olmaz.
Yüksekte kardan beyazlanan yerler var ama maalesef biz oraya yetişemiyoruz çünkü şu anda orası 5, 5,5-6 metre gibi bir yükseklikte. Ancak bu kadar gösterebiliyorum. Evet, kar yağışı soğukta devam ediyor bir yandan. Şu anda kamerayı çekmekte de zorluk çekiyorum çünkü ellerim donuyor. Çok soğudu hava. Evet, şu anda başladı tekrar. Görüyorsunuz efendim kar yağışımız.
Şu anki yağmur artık abi. Hadi gidelim ya.
Donduk değil mi?
Çocukların tırmalamayacağını bilirsem şöyle balon gibi bir şey yapacağım böyle. Ona da boru döşeyeceğim, tamam mı? Camın oradan habire sıcak su pompalayacağım içeriye. En azından su soğuyana kadar biraz ısıtırlar yerlerini.
Mithat baksana.
Tamam.
Görüntüye bak.
Evet, vatanın millete hayırlı olsun diyelim, değil mi?
Mantıklı buldum acı. Buldum ne? Bir tane böyle bidon yapacağım. Bidonun içine böyle bir tane boru düşüreceğim. Borudan aşağı habire sıcak su.
Evet, sizler de görüyorsunuz şu anda yağış devam ediyor. Bir yandan yağmurla karışık yağıyor. Çok soğuk.